Merhaba. Al bakalım gel. Gel, yaş mama sever misin sen? Yemeyeceğim. Peki. Evet, sokakta bir çocuk bulduk. Kapımıza geldi. Sahibi var mı? Biz de bilmiyoruz. Şimdi kontrol edeceğiz çipini falan ama önce iyi huylu mu onu anlamaya çalışıyoruz, değil mi? Sen tasma takarken bir şey yaptı mı?
Biraz şey bakıyor ama şöyle sert bakıyor ama.
Biraz gergin bakıyor. Merhaba. Bakayım sana bir, bana bir bak bakayım. Çok güzelmişsin. Labrador musun sen, Golden mı? Ha? Arada kalmış biraz. Çok iletişim kurmuyor. Belki veteriner geçmiş olabilir. Yani bu odayı hissetmiş olabilir. Kapının önünde daha şeydi, hareketliydi. Bir çipi var mı bakalım hemen. Bunlar da genelde çok uyumlu ırklar olurlar ama ısırdın mı da çok güzel ısırırlar. Ben daha önce ısırılmıştım. Ya var çipi.
Çipi var mı?
Çipin var dostum senin. Sahibini bulalım. Bilgisayar alıp geliyorum hemen. Ya şimdi şansımızda çipi var. İşte Tarım Bakanlığı sitesine gireceğim. Orada kayıtlıysa, eğer bir ailenin adına kayıtlıysa sahibini bulma şansımız olabilir. Çocuk böylece sokakta kalmamış olur. Bakalım. Bazen çip oluyor ama sahibi olmuyor. Yani bir kaydı olmuyor. Şimdi siteden kontrolünü sağlayacağız. Ama bence veterinerin ne olduğunu biliyor. Buraya girince gerildi. Çipin güzel tarafı bu işte aslında. Yani hayvanlara takılmasının öneminin burada ortaya çıkıyor. Eğer çipi olmasaydı sahibini bulma umudumuz bile olmayacaktı belki. Şimdi ufak da olsa bir umudumuz var. Belki bir yerden kaçtı, belki kayboldu.
Tabii bir de kötü senaryo var. Terk edilmiş senaryosu.
Maalesef o da <laughs> mümkün. Çok sıkça Türkiye şartlarında yaşadığımız bir problem. Korkma bir tanem. Bunu taradığımız zaman çip vücudunda neredeyse orada okuyor aslında. Şu iki skopola arasına takılmış. Bakalım şimdi yazalım. İsmi Yalova'da.
Yalova'da mı?
Yalova kayıtlı. İlginç. Sahibini bir arayalım bakalım. Ya muhtemelen oradan bu taraflara sahiplendirildi. Bu taraflarda ya kaçtı ya şey yapıldı. Aşama aşama bulmaya çalışacağız. Yani şu an cevap vermiyor da sahibi 44'lü kaç yaşında yapıyor?
81.
Çok ciddi bir yaş.
Tabii ki o.
Nerede senin ailen? Ha, öpçen. Ne oldu, az önce yüz vermiyordun? Aferin oğluma benim. Çok güzelmişsin sen. Senin sahibini arayacağız tekrar, tamam mı? Bulamazsak da başka aile buluruz, olmaz mı? Sen bir daha arar mısın Doğancığım bu sırada biz bakarken? Gel.
Çok güzelsin ha. Keşke dilleri olsa da anlatabilseler. Başıma bu geldi, şu geldi diye. Ha, ne güzel olurdu değil mi? Kulağına bakabilir miyim? Tabii birazcık da çekiniyorum hiç tanımadığım için. Ne yapacağı belli olmuyor. Köpeklerin bazen korktuğu için yapabilir. Şey yapabilir değil mi oğlum? Ha? Çok cana yakın ama maşallah. Maşallah buna ya. Kulağına bakabilir miyim?
Var mı aramışım ben, doğru mu? Büyük köpek ve şişi.
Aferin sana, gözlerine de bakayım mı? Bir kere bakayım. Aferin benim oğluma be.
Ne olacak merak etme de köpek ve kısmı şişi telefon istiyor yazmış.
İsmini sor doğru mu diye. Gel sana o sırada yaş mama vereyim mi bir daha? Barıştık belki de. Aramız iyi gibi ha. Bak. Yer misin? Çok güzel. Aferin benim tosunuma be.
Tamam. Bırakın köpeği gitsin diyor.
Nedir? Bırakın köpeği gitsin mi? Terk etmiş yani.
Ama öyle gözüküyor.
Şu an bir Avrupa ülkesinde olsaydık muhtemelen direkt ceza yiyecekti. Biz şimdi yine gerekli işlemleri yapacağız ama hiç umurlarında olacağını zannetmiyorum. Ne yazık ki bu anlamda ülkemizde bir düzensizlik var. Böyle işte o yüzden bu kadar kolayca terk edebiliyorlar aslında hayvanları. Sokağa atabiliyorlar. İnanılmaz. Nerede yaşıyorlarmış?
Söylemedi bir şey.
Bırakın derken yani o evini bulur anlamında bir şey miydi yoksa?
Demek ki kaçmıştır, bırakın gitsin sokağa diyor.
Çok güzelmiş gerçekten ya.
Ama bir şey söylemek istiyor mu?
Çok güzelmiş gerçekten. İşte çok güzel bir özet oldu bu.
Söyleyemiyor çünkü.
Çok güzel bir özet oldu. İçinde bulunduğumuz durumu anlatan, sokak hayvanlarının niçin ülkemizde bu kadar arttığını gösteren, bu arada kısır da değil bu çocuk. Biz bunu çok sık yaşıyoruz bu arada. Sürekli sürekli yaşadığımız bir şey. Böyle sokakta sokak hayvanları dövecek, zarar verecek, şiddet görecek o anlamda. Birileri sahiplenecek, tekrar atacak, bir sürü sorun yaşayacak. Bir gün eş bulursa çiftleşecek, daha da artacak. Aylar geçtikçe bu sayı çok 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 daha çoğalacak ve sokak hayvanı hiçbir zaman bitmeyecek. <sighs> Sinir bozucu. Yani çok üzücü. Gerçekten çok üzücü. İç dış parazitlerini yapalım. Ya bu çocuğa eğer aile olmak isteyen olursa bu arada işin özeti ortada. Çok güzel olur. Bir sahip bulabilirsek, bir ailesi olabilirse gerçekten harika olur.
Yani çok güzel bir köpek. Hepsi çok güzel. Keşke sokakta hiç hayvan kalmasa tabii. Ama o belli ki evde büyümüş, bir bahçede ya da bir evde büyümüş olabilir ve sokağa alışık değil. Ta Yalovalardan buralara gelmiş bir şekilde ne yaşadı bilmiyoruz. Eğer yuva olmak isterseniz lütfen ulaşın bize, olur mu?
Bu durumda yeni sahiplenecek kişi ne yapması gerekiyor? Özellikle çip başkasının adına olduğu için.
Yani kendi üzerine alım gerçekleştirebiliyor. Karşı taraftan sadece bir imzalı kağıt isteniyor. O imzayı verdiği takdirde onun üzerinden alıp başka bir yeni aileye aktarımı sağlanabiliyor. Yurt dışında olsaydı ne olurdu söyleyeyim. Bu hayvanı bırakan insan çok ciddi bir para cezası alıyordu. Arkasından da bu çocuğa zaten el konuluyordu.
Muhtemelen bir daha
Asla geri verilmez. Ve ona çok güzel bir yuva bulunurdu. Bu işin peşine koşulurdu. Yani Avrupa'dan çok izleyenimiz var. Oradan aslında bize anlatsalar işin doğrusu gerçekten böyle mi çok seviniriz. Orada nasıl yürüyor bu işler? Ama benim bildiğim özellikle Almanya'da, Hollanda'da çok güzel bir şekilde işliyor bu sistem. Umarım Türkiye'ye de bir gün gelir. Okey, gel sana bir damla yapalım, tamam mı? Hiç korkma oğlum, tamam mı? Bekle. Sadece biraz ıslanacaksın. Seversin sen suyu. Bu ırklar çok sever suyu. Bunlar da çok güzel ırklar. Böyle bahçede de çok güzel yaşarlar. Çok güzel oyun arkadaşı olurlar. Koruma falan yapmazlar tabii ama müthiş bir ev arkadaşı olurlar, yol arkadaşı olurlar, spor arkadaşı olurlar. Aslen av köpekleridir bunlar ama çok güzel bir dost ve çok akıllı bir ırktır. Umarım en kısa sürede bir aile buluruz sana. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bal kafa.